Alsanız aynayı şöyle hafif serin bir şeyde, havada öf deseniz artık yüzünüzü göstermez hale gelir. Yüzünde bir tabaka kaplanır. Annenin, babanın kalbi de öyledir evladına karşı. Bir öfünüz onun kalbini hüznün bürümesine sebep olur. Kırgınlığın bürümesine sebep olur. Duygusal bir kopuşun bürümesine sebep olur. Öf bile deme derken Cenab-ı Hak Teala Hazretleri, yani diyebileceğin şeylerin en basitini bile, en hafifini bile sakın anne ve babana karşı söyleme. Sakın söyleme. وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Onlara, sakın onları azarlama. Sakın وَلَا تَنْهَرْهُمَا, sakın azarlama onları. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Onlara tatlı söz söyle, güzel söz söyle, kerim, kıymetli sözler söyle anne babana. Şimdi Efendimizin ifadeleriyle aleyhissalatü vesselam, kıymetli kardeşlerim, aziz cemaat-i müslimin, anne babalarımız bizim ya cennetimiz ya cehennemimizdir. Bu Efendimizin sözüdür aleyhissalatü vesselam. Allah'ın rızası anne babanın rızasına bağlı, Allah'ın öfkesi anne babanın öfkesine bağlıdır. Bu da Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek bir sözüdür. Allah'ın rızası anne babanın rızasına bağlı, Allah'ın öfkesi anne babanın öfkesine bağlıdır. Yani anne babanın ihtiyacını meşru, maruf ölçülerde görmeyip de onların rızasını kazanamayan bir insan Allah'ın rızasından uzak kalır demektir. Her ne kadar senin çocukluk, gençlik dönemlerinde babalık, annelik görevini yeteri kadar yapmamış olsalar bile, her ne kadar sana göre, sana vazifelerinde, görevlerinde eksikleri, ihmalleri olsa bile, yeteri kadar sevgilerini hissettirememiş olsalar bile, onların günahı, onların vebali kendilerine kalmak şartıyla sen olgunluk çağına ulaşmış bir evlat olarak anne babanı ihmal etme, onların ihtiyacına bigane, kayıtsız kalma hakkına asla sahip değilsin. Öf bile demeyeceksin.